Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli izleyicilerimiz, İpekyolu Müftülüğümüzün Kafama Takılanlar adlı programında bize yöneltilen yeni bir soru ve onun cevabıyla karşınızdayız. Sorumuz şu şekilde: Allah kötülüklere neden engel olmaz? Ya da kötülükler niçin var? Kötülüklerin kaynağı ne? Bunun üzerinde biraz daha durmaya çalışacağız. Şunu öncelikle belirtelim. Allahu Teala'nın her şeye gücü yeter. O isterse kötülükleri tamamen ortadan kaldırabilir. Ol der, oluverir, yok ol der, yok oluverir. Fakat bu dünya hayatı bir imtihan yeri olduğu için kötülükle iyilik aslında bu dünyanın dengesi için vardır. Peki şunu söyleyelim. Kötülük var ama bu kötülüğün sebebi ne, kaynağı ne? Acaba biz insanlardan kaynaklı kötülükler yok mudur? Veya bazı kötülükleri bizler engelleyemiyor muyuz? Şöyle bir örnek üzerinden geçecek olursak, şu kış günlerinde şöyle perdesini aralayıp kar tanelerini izleyen bir kişi bundan mutluluk duyup haz alabilmesi için şöyle yerinin sıcak olması lazım. Yani hali vakti biraz yerinde olan bir kişi kış sürecinde yağan kar ve yağmuru aslında bir mutluluk kaynağı olarak görür. Elbette ki perde arkasında hepimiz için bir rahmet ve bereket kaynağı var. Ayrıca hali vakti yerinde olmayan, derme çatma bir yerde kendini ısıtacak bir yuvası olmayan ya da sırtına giyecek bir montu olmayan, ayakkabısı olmayan bir kişi için kış bir mutluluk ve huzur yerine tam tersine bir çetin ve zindan hayatıdır. Peki birileri için bu kötülük gözüküyorsa, iyilik yapabilecek insanoğlunun bu kötülükleri bertaraf etmesi söz konusu olamaz mı? Yani birileri için bu kış gerçekten zindan ve çekilmez ise hali vakti yerinde olan kimselerin bunu onlar için de bir huzura çevirmesi söz konusu olamaz mı? İnsanoğlu hiç kötülük engelleyemez mi? Elbette ki engelleyebilir. Paylaşmakla var olanı bir başka mümin Müslüman kardeşiyle, komşusuyla paylaşarak aslında onun için kötü gözüken bir şeyi bertaraf edebilir. O halde şunu söyleyelim. Aslında her şey zıttıyla bilinir diye bir kaide var. Yani kötülüğün olması da bizim iyilik yapmamıza vesiledir. Kötülerin olması iyilerin aslında onları bertaraf etmesi için vardır desek yanlış bir cümle kurmuş olmayız.
Hasılı şunu söyleyelim. Bizim yapabileceğimiz şeyler var mı? Elbette. Kötülüğü engelleyebiliriz, yayılmasını engelleyebiliriz, hatta tamamen ortadan kaldırabiliriz. Bunalan, daralan birine aslında sözlerimizle dahi bazı durumlarda tesir ederek onu etki altına alabilir, onun için kötü düşünceleri bertaraf edebiliriz. Şu sözlerle tamamlamak istiyorum konuşmamı. Kötüler ve kötülükler aslında iyilerin ve iyiliklerin olmadığı yerde meydana çıkar. O halde kötülük iyilik yapmaya bir vesiledir dedik. Kötülükle iyilik aslında bizim için var. Cenab-ı Hak hangisini tercih edeceğimizi sınamak için bu hayatı yaratmıştır. Bir şeyleri değiştirmek bizim elimizdedir. Kalın sağlıcakla.